Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slither.io oynayacağız. Herkes biliyordur bu oyunu büyük ihtimalle. Çünkü bu oyunu çocuklukta bayağı bir popülerdi Slither.io. <clears throat> Şöyle Play Online'a mı basıyorduk? Neye basıyorduk? Önce setini düzeltelim. Ben hep şöyle klasik modda oynardım. Normal mi oynarız? Play Online'a bir basalım. Bu mu normal? Bu internetli olan da aynen. Bunda hep ben kendimi öldürürdüm. Sonra geri normale basardım. Çok garip. İnternette çok kötü oluyor. Çünkü oyunda internetli, bayağı internetli yani. Çünkü internette oynayanların interneti mük. Ben internette oynamayacağım. Şöyle düzeltsene ya. Şuraya gitmek istiyorum. Heh, öldüreyim kendimi. <clears throat> Normal oyuna başlayalım. Bak bunda da reklam geliyor ya. Evet arkadaşlar, Volt'u indirmeyin. Şöyle ben bir internet kapatayım. İnternet kapattım. <clears throat> Evet, normal oyuna girdik. Şimdi şöyle. Bu arada reklam gelmesin diye internet kapattım. Bu şey kötü ya. Ben o bilerek öldürdüm kendimi. Ya internet kapadım. Nasıl geliyorsun sen ya? <laughs> Dur. İnterneti kapayınca da geliyor. Şu joystick modda oynayalım. <clears throat> Joystick mod güzel görünüyor. Oha! Oha oha oha. Alalım hemen şunları. Şurada büyükleri var. Şunları alalım. Sen niye o kadar hızlı koşuyorsun kanka, öleceksin. Ben şunu bir vurmak istiyorum. Birini vurmak istiyorum ama vuracak biri bulamıyorum. Bu arada eskiden şu büyük toplar yoktu. Büyükleri gelmiş onların. Anam baban nerede bacım? Hadi üf, süper öldü. Evet, şunu da öldürelim. Allah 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 Allah. Heh, öldü. Birisi dalmadan hemen kucaklayalım yemeğimizi. Yemeyin lan yemeğimi. Heh. Büyük bir tane var. Bu arada bayağı büyüğüz. Yanında adımız var mı? Yok. Adımız yok bu arada. Ad koymadığımız için adımız yok. Adsızız şu an. Birazdan koyarız adımızı. Şu an ölemem yani. <clears throat> Neden öleyim? Çünkü neden ölmeyeyim? Ama neden ölmeyeyim? <laughs> Hadi öldürsene kanka. Niye zorluyorsun? Zaten öleceksin. Elinde sonunda öleceksin. Niye zorluyorsun? Aa!
Arkadaşlar neyse ad koyalım. Adımız Yasemin. Şöyle. <clears throat> Gerçek adımı da öğrenmiş oldunuz. Yasemin koyduk adımızı. Evet. Seni bir öldüreyim ben. Sinir oldum. Ya niye yiyorsun yemeğimi? Allah ya. Neyse. Devam edelim. <clears throat> Şu şekilde. İnşallah kazanırız. Şu an yokum orada değil mi? Evet. İnsanlar kaç olmuş? Ay bunu ben alacağım. Sana dalayım mı? Kime dalayım? Bu göze sinir oldum. Şu göze sinir oldum. Evet öldürdüm tabii ki. Yemeğimi yiyin. <laughs> Neyse yemeğini yemeyin. Yemeğimi yiyene bir şey demeyeceğim ama yemesin yani. Niye yesin? Niye yesin? Benim yemeğim. Neyse. Şuna mı dalsam? Çok büyük ya. Çok büyük ne? Çok küçük. Buna dalsam. Şuna dalarım ben. Aynen. Şuna şöyle bir daldım. Evet kardeş, elinde sonunda öleceksin. Kendin vursan iyi olur. <laughs> Kanka yavaş git bari bak. Hızlı gitsen ölürsün böyle. Kaçtayız bu arada? Yokuz şu anda. Onda bile yokuz. Aa, daha küçükmüşüz arkadaşlar. Keşke büyüğün yerine de gösterseydi. Ben onu öldürürdüm. Full benim olurdu. <laughs> Alan benim olurdu. Oyunda da birinci olunca ölürseniz sinir krizi geçiriyorsunuz. O yüzden oyun birazcık deli bir oyun. Şöyle daldım ben bunu bir güzel. Kardeş ne uğraştırıyorsun ya? Öleceksin zaten. Allah'ım yarabbim. Heh, bak böyle ölürsün. Herkes yanımda bu arada. Herkes beni öldürmek için uğraşıyor. Kardeş ne yapmaya çalışıyorsun? Minicik şeysin ya. Ne yapmaya çalışıyorsun yani? Onu soruyorum. Bak minicik şeyler benim alanıma girmiş. Allah'ım ya. Öldüreceğim ben bunları. Evet. Biri öldü. Şimdilik onu yesinler. Biraz daha büyüsünler. Evet. Bu da öldü. Zaten sen de öleceksin. Evet. Şöyle. O yemekleri yedi büyüdü ya. Mantık. Yemekleri yedi büyüdü. Ben onu rahatça öldüreceğim. <clears throat> Şöyle. Evet. Bu arada yokuz şu anda. Daha da yokuz yani. Şuna ben bir dalarım abi. Hatta şu ikisine dalayım. Hatta üçüne dalayım şuradan. Evet. Ne güzel daldık işte. Ne istiyorsunuz? <laughs> Evet. Orada biri öldü. Şimdi onu ben bir yiyeyim. Evet.
Ya ölsenize ya. Elinde sonunda öleceksiniz abim. Ya sen de onu büyük biraz. Büyük ol. Büyük ol, daha rahat ol yani. Evet. <laughs> Çok güzel öldürdük hepsini. Şu an az kalmış. 10. olmaya az kalmış. 10. olalım hemen şuradan. Evet, 10.yuz. Bakın yanında Yasemin 10 yazıyor sarı renkte. En sevdiğim renkte yazıyor bu arada. Çok güzel. Şöyle, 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 şöyle. Heh, daldım. Ben de hep kırmızılara dalıyorum bu arada. O yemek benim kanka, niye yiyorsun? Zaten yersen de ben seni yiyeceğim. Hani yemek bana gelecek. Evet, mükemmel öldün. Kardeşim benim, mükemmel öldün. Şöyle. O 8.yiz. Güzel. <clears throat> Bayağı bir büyüyoruz demek bu. 11 kaçız? Ay, öldürecek bu. <laughs> Öldürecek bu beni. Ben şunu öldürmezsem ben de insan değilim. Bu ne ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim. Kardeş ölür müsün? Sinir etme beni. Evet. Mükemmel bir şekilde öldürdük adamı. Yedinciyiz şu an. Şu üçüne bir gireyim ben. Üçüne giriştim. Şöyle. Ay kanka ne yapıyorsun? <gasps> Öldük. <laughs> Arkadaşlar. Hayır ya. Uf, arkadaşlar o kadar büyümüştük. Ben sinir oldum oyuna ya. Herkese sinir oluyorum zaten. Şuna bir dalacağım ben. Az önceden beri bunu öldürmeye çalışıyorum. Ya. <laughs> Arkadaşlar ben oyuna sinir oldum. Çıkıyorum. Videomuz bu kadardı. <laughs> Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu kadardı videomuz. Bay bay.